Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis ağızda dağılan bir un kurabiyesi tarifimi paylaşacağım. Hemen başlayalım.
Öncelikle kabımızın içerisine 250 gram eritilmiş tereyağı veya margarinimizi alıyoruz. Ardından 1 adet yumurtamızı ilave ediyoruz. Ve daha sonra 1 çay bardağı nişastamızı da karışımımıza ekliyoruz. 1 çay bardağı pudra şekerimizi de ekledikten sonra en son olarak vanilyamızı da ekleyip elimizle güzelce yoğuracağız. Tereyağımızı eriteceğiz. Şekerimizi karıştıracağız. Bu şekilde. Evet, şimdi unumuzu ekleyeceğiz. 3 su bardağı kadar un alıyor karışımımız. Fakat unumuzu azar azar ekliyoruz. Unumuzun yarısını koyduktan sonra üzerine kabartma tozumuzu ilave ediyoruz. Biraz karıştırdıktan sonra tekrardan da kalan unumuzu ilave edip güzelce yoğuruyoruz. Yumuşak bir kurabiye hamuru olacak. Zaten elinizle yoğurdukça bunu anlayacaksınız.
Bu tariften yaklaşık 35 adet kurabiye elde edeceksiniz. Önceden ısıtılmış olan 160 derecelik fırınımıza tepsimizi yerleştiriyoruz ve 15-20 dakika kadar pişiriyoruz. Soğumuş olan kurabiyelerimizin üzerine pudra şekeri serperek servis edebilirsiniz. Ağızda dağılan enfes bir kurabiye tarifi. Şimdiden afiyet olsun.